Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman Nana'yı rüyasında gördüğü için çok öfkeli. Çünkü Yaman'ın rüyası henüz bitmedi, biraz daha sürdü. Bu fotoğraf işte bunun kanıtı. Yaman Nana'yı öpmek üzereydi. Yaman'ın rüyasında Nana'ya yaklaştığını göreceğiz. Yaman bu nedenle Nana'ya daha da öfkeli davranacak. Nana Yusuf ile konuşurken ilk kez gittiğin yerde uyur ve bir rüya görürsen bu rüya gerçek olur dedi. Geçmişte Seher hafızasını kaybedip kendi evine gittiğinde Yaman rüyasında Seher'i öpmüştü ve Seher aynı sözleri Yaman'a söylemişti. Yaman'ın rüyasının gerçek olma ihtimali bile çılgına dönmesine neden oldu. Yaman her nefesinde Seher'i hatırlıyor. Nana yaptıkları ve söyledikleriyle Yaman'a Seher'i daha da hatırlatıyor. Nana ve Yaman arasında bir aşk başlayacak mı bilmiyorum ama her ikisi de birbirinden etkilenmiş görünüyor. Ama böyle bir aşk yaşanacaksa gerçekler ortaya çıktıktan sonra ve bu aşk yaşanmalı bence. Ancak İdris hak ettiği cezayı çektikten sonra olmalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana bir keçi gibi olduğunu ve iyi tırmandığını söyledi. Ama Nana hop diye düştü ve kendini Yaman'ın kucağında bulacak. Çünkü Nana bileğini incitecek. Yaman Nana'nın bir keçi olduğunu kabul edecek ama inatçı bir keçi olduğunu söyleyecek. Yaman Nana'dan uzak durmaya çalışıyor. Ama bu neredeyse imkansız. Çünkü Yusuf Yaman'ı sürekli olarak yanında isteyecek. Yusuf'un mutluluğunu düşünen Nana Yaman'ın yanına gidecek. Yaman karavanda kalıp Nana'dan uzak durmak isteyecek. Yaman Nana'nın kendisine yaklaşmaya çalıştığını dahi düşünecek. Yaman Nana'ya kendisiyle arasına mesafe koymasını isteyecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler.